Oha çok zor yalnız. Ben bunların hepsini nasıl idare edebilirim? Aa, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gacha Life oynuyoruz. Bu yüzden arkadaşıma bir şükür sizlerle gelecek. Hazırsanız o zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı ve ben bunu seçtim. Bunlar ne böyle? <gasps> Çok tatlı şu oyunlar var gerçekten arkadaşlar. Bu ne böyle? Bakalım ne oyunlar varmış. Mesela burada bu ne? Bunu oynayalım. Bakalım. Burada vay balina ama havada uçan bir balina. Bakın. Aa, güzelmiş bu. Hop. Şöyle yıldızları toplamaya çalışıyoruz. Aylara değmemeye çalışıyoruz değil mi? Ha, aynen. Aylara değdiğimiz zaman gidiyor herhalde puanımız. Evet. Allah değdik. Bakın. Skorumuz düşüyor. on iki. Aa! Allah! Değme değme değme. Dikkat edelim. Aa, game over. Üç hakkımız varmış. Tamam. Son kez daha oynuyorum bunu. Evet. Şimdi üç tane hakkımız var. Yani çarpma hakkımız var. E, tabii ki bilerek çarpmıyorum. Hop. Aa, iki tane kaldı. Ondan sonra öleceğiz. Şimdi. Burada. Evet. Aha, bir tane kaldı arkadaşlar. Bir tane, bir kere daha vurursam ölüyorum. Skor. Hadi. Ee, ölmek istemiyorum ya. Evet. Hop. Hadi bakalım. Kaç? otuz dört. Bence yüz yapabiliriz. Ne dersiniz? En azından <laughs> aa, yüz yapabiliriz dedim. otuz altıda kaldık. Neyse bir oyunlara bakalım. Şimdi elmaslar benim ne işime yarıyor acaba? Çok merak ediyorum. Bu ne? Gacha. Single gacha, ten gacha. Bu ne? Bunu aldım. Ne bu şimdi? Ya hayır, ne bu şimdi? Ha, karakter mi tasarlayabiliyorum? Dur bir oyun daha oynayalım o zaman ondan sonra. Bu ne? Bilmiyorum ne olduğunu. Bunu öğreneceğim. Ha şöyle. Hop. Ya bunları düşürmemeye çalışıyorum. Oha çok zor yalnız. Ben bunların hepsini nasıl idare edebilirim? Aa, bir tanesi gitti. Hayır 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 hayır. Hop. Düşmeyin. Bana bakın, benim sinirimi çok bozuyorsunuz. <laughs> Hayır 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 hayır. Bakın hızlanıyor bunlar. Benim sinirimi bozuyorlar.
Evet. sekiz tane hakkımız varmış bu arada. Yani düşürme hakkımız. <laughs> Bir tanesini baga sokacağım var ya. Hop. Şöyle dik bir şekilde göndereceğim. Ya çok az kaldı. üç tane kaldı. Hangi ara beş tane düştü? Ya yapma ya. iki tane kaldı. Şimdi hadi hadi hadi. Aa, bir tane. Gitti. Kaybettim. Neyse, skor altmış sekiz. Güzel. Games diyorum. Buradan yirmi tane elmas kazandık. Bu neymiş? Matematik dersi ne? <laughs> Tamam hadi bakalım oynayalım. üç tane yanlış bilme hakkımız var. üç. sekiz artı dört, on iki. Güzel, yedi artı dört, on bir. Bunlar basitmiş. on üç. E, bunu bilmeyen de ne bileyim. kırk dokuz artı on dört. E, on ekle elli dokuz, altmış iki, altmış. <laughs> Salladım var ya. Çok. Allah! Ya niye böyle yapıyorsun? Bir tane kaldı. otuz iki, yirmi, on beş, otuz iki. Ee, yirmi dokuz. <laughs> Güzel. yirmi iki, otuz üçten on, yirmi üç, yirmi birden üç, on sekiz, yirmi bir, on üç, yirmi yedi. Güzel. on. Aha, ona basıyordum ama ben. Tamam arkadaşlar, <laughs> bir kez daha skoru yüze çıkaracağım. üç artı bir, dört. sekiz artı yedi, dokuz. Aa, on beş. Ya ben bunu nasıl yapamadım ya? dokuz ne alaka? Ya bir kez daha yanlış yapayım bir saniye. Aynen baştan yapacağım. Şimdi. Get ready diyor. altı artı beş, on bir, dokuz. Evet, bu çok hızlı gittiği için yapamıyorum ben. dokuz. Aynı soru. <laughs> otuz, yetmiş. Güzel. Oo, altmış iki. <laughs> on beş. Ee, sallayacağım. sekiz, yedi, on beş, altmış beş. Oha, doğru çıktı. kırk dokuz. yirmi ikiden dokuz çıkarsa on üç. yirmi birden on dört sallayacağım ama tutar mı bilmiyorum. Ha, yediymiş. Ee, yirmi üç. on yedi. Güzel gidiyoruz. yirmi üç. Evet, şimdi altmış birden evet kırk bir. Aha, bir hakkım kaldı ya. Şaka mı yapıyorsun? <laughs> elli dört. Ya arkadaşlar dokunuyorum ama başka bir şey işaretliyor. Benim hatam değil yani. Bu neymiş? Bu ne? Hmm, anladım ben. Bunları toplayacağım. Güzel, şuraya git, şuraya git, şuraya git, şuraya git. Güzel. Topla bakayım. Topla, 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 topla. Ha, patatesleri topla. Akıllı bir birey ol. Hop. Allah! Çabuk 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 çabuk. Bir tanesi kaçtı. Hop hop.
Olmadı ama böyle olmuyor ya. Game over diyor. <laughs> Neyse artık arkadaşlar. Evet, şimdi bu ne? Get ready. Go! Bu ne? Bebekleri mi topluyorsa bunlardan kaçıyoruz. Anladım. Tamam, bekle. Anladım ben. Bebek yapmamaya çalışacağız. <laughs> Tabii, tabii. Bebek yapmamaya çalışacağız. Biz, biz bebek sevmeyen bireymişiz ve bebeğimiz olsun istemediğimiz için şöyle bebeklerden kaçıyormuşuz. Evet, anlıyorum. Ama ördek bebek yalnız. Bayağı vak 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 yapıyorlar. Hayır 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 hayır. Ama üstüme üstüme geliyorsunuz. Ben nasıl kaçabilirim? Neyse arkadaşlar, en çok skor şu anda şu e, balinalı olan da bu ne? Ne yapacağım? Güzel. Ha, böyle yapıyorum. Tamam. Çok güzel. Bu o kadar da zor gibi gözükmüyor. Miss diyor, great diyor. Perfect, good, great, good, good. Great, perfect, miss. Great, evet. Aha, kaybettik. Neyse arkadaşlar, iyi ki zor gibi durmuyormuş. Bu ne? Bunda da böyle yine yakalamacı gibi bir şey. Çok farklı bir şey yokmuş. Ne yapacağız? Aa, ne yapacağız? Anlamadım ki. Bekle. Ready diyelim. Get ready. Ha, tam çizginin hizasını mı yakalayacağız? Anladım. Ya yapma ya. Neyse, bunu beğenmedim zaten. Ya bakalım, gel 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 gel. Bunları vuracağım. Kaçırmamamız gerekiyormuş. Hmm. Hadi bakalım. Görüşürüz. Bay bay. Vurmuyormuşuz. Bu arada şeker ikram ediyormuşuz. Al bakalım, hadi girin. Evet, çok güzel. Tamam, artık hiç boşta kalmıyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Bayağı hızlandı. Hadi daha da hızlansın ya. Sıkıldım ben artık. Çok yavaş. <laughs> Olmadı. Neyse, tamam. Evet arkadaşlar, son olarak bir karakterime bakmak istiyorum. Bir saniye. Exit. Bir. Aslında saç falan güzel. Evet, bu daha güzel sanki. <laughs> Bana öyle gibi geldi. Bilmiyorum. Bir de Clothes, buna bakalım. Aslında bunlar da çok tatlı, biliyor musunuz? Ama ayakkabısı yok bu kızın. Neden? Neden ayakkabısız yani? Bunu öğrenmek istiyorum ben şu an.
Ee, oo, bu çok güzelmiş. Bunu beğendim. Ee, bir bakalım. Hangisi yakışabilir? Şuradan bakamıyor muyuz? Evet, bu daha mantıklı sanırım. Ee, böyle oldu. Rengini belirleyebiliyor muyuz? Aa, çok tatlı oldu. <laughs> Ne güzel bir şey oldu bu ya böyle. Bu renk çok tatlı bakın. Gerçekten bu rengi sevdim. Şu çoraplardan neler var? Ee, biz şu an hangisini giyiyoruz? Bunu giyiyoruz. Böyle bir şeyler var ama yok kalsın. Ee, şöyle bir şey olabilir mi? Şöyle olabilir, şöyle olabilir. Neyse. En güzeli şu anlık bu ya da bu da olabilir. Bakın. Ama bu daha güzel sanırım. Şu an tam bir öğrenci tipi var. Ha, bizimki bu işte, buydu. <laughs> Bu biraz şey ama güzel bence. Şimdi bir bakalım. Kedili var. Ay, kedili de çok tatlıydı aslında. Tamam, o zaman bunu seçtim. Evet arkadaşlar, ben bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, isterim. Hoşçakalın.